Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hayatta bazı şeylerin çok olmasını, bazı şeylerin hiç olmamasını isteriz. Allahu Teala Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Hoşunuza giden şeylerin hakkınızda şer, hoşunuza gitmeyen şeylerin hakkınızda hayır olabileceğini siz bilemezsiniz. Ancak Allah bilir buyuruyor. Değerli kardeşler, Ebubekirvarrak rahmetullahi aleyh Hızır aleyhisselamı çok görmek ister. Her gün ibret olsun için kabristana gider, yanı sıra bir cüz Kur'an okur. Ve yine bir gün aynı niyetle yola çıkar. Karşısına nur yüzlü bir ihtiyar çıkar. Selam verir, selamını alır. İhtiyar sorar, benimle sohbet etmek ister misin? Ebubekirvarrak Hazretleri, evet der, isterim. Beraber yola koyulurlar. Dinlenirken, yürürken sohbet ede ede giderler. Ve dönüşte de aynı şekilde sohbet ederek gelirler. Artık ayrılık zamanı gelmiştir. İhtiyar müsaade ister ve şöyle der. Hani o hayatında çok görmek istediğin Hızır vardı ya, işte o benim der. Ama şunu söyleyeyim, bugün seninle sohbet ettik. Her gün okumuş olduğun o bir cüzü bugün okumadın der. Ve Ebubekirvarrak Hazretleri derin bir düşünceye dalar. Hızır Aleyhisselam'la konuşmak böyleyse, gafil insanlarla konuşmak nasıl olur der. Evet değerli kardeşlerim, görüyorsunuz Ebubekirvarrak Hazretleri aslında güzel bir şey istiyor. Ama o istemiş olduğu güzel bir şey, onu her gün işlemiş olduğu ibadetten, hayırdan alıkoymuş oldu. Dolayısıyla istemiş olduğumuz her şey bizim için hayırlı olmayabilir. Onun için Allah-u Teala'ya dua ederken hakkımızda hayırlı olanı istememiz gerekiyor. Ve gafillikten uzak olmamız gerekiyor değerli kardeşler. Rabbim bizleri hakkımızda hayırlı olanı nasip eylesin ve her türlü ibadetlerimizde gafillikten uzak eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.